Kalite önceliğimiz diyenler için Ceka Elektronik'in katkılarıyla hazırlanan Aksi Tarih başlıyor.
Eğer gönlünüzü hoş etmek istiyorsanız 800 rakamını ifade eden YouTube videolarını seyredin. Eğer gönlünüz tarihi ve gerçek, hakiki kaynaklardan Çirmen'i incelemek istiyorsa tüm ekranda kalın. Burada hikaye yok, burada efsane yok, burada rivayet yok, burada şehir efsanesi yok. Burada ancak ve yalnız kaynaklar eşliğinde gerçek, orijinal ve objektif tarih var. Bugün Türk tarihinin, Osmanlı tarihinin bilinmeyen bir özelliğine, bilinmeyen bir sayfasına gideceğiz. Bu sayfa Çirmen Savaşı. Çok fazla bilinmez. Geçenlerde çok sevdiğim, benim de Söğüt Gölgesi isminde yapmış olduğu YouTube programı için kendisiyle beraber Üsküp'e, Makedonya'ya, Kosova Prizren'e ve Priştine'ye gittiğim kıymetli bir ağabeyim var. Profesör Doktor Nurullah Genç. Buradan selam söylüyorum kendisine. Nurullah Genç ağabeyimin ortaya attığı bir konuşmasından sonra ortalıkta herkes Çirmen Savaşı'nı konuşuyor hale geldi. Biz de konuşalım. Çirmen Savaşı'nın ne olduğunu, ne olmadığını, aslında ne olduğunu konuşalım. Sloganlardan ve propagandaların dışında aslında Çirmen Savaşı ne? Ortada gezen rakamlar hakikaten doğru mu? Abuk subuk korkunç rakamlar geziyor her tarafta. Bunlar doğru mu? Bunları konuşalım. Konuşurken de tarihi anlamda bilimsel olarak kaynaklara başvuralım. Şimdi Çirmen Savaşı adı verilen savaş için bir kere 26 Eylül 1371 tarihine gidelim. Ya da bir dakika gidelim mi? 1364 tarihinde yapılan Sırpsındığı Savaşı, yani 1. Meriç Savaşı. 1371, 7 yıl sonra yapılan 2. Meriç Savaşı. Bunlar aynı savaşlar mı? Bu savaşları karıştırıyor olabilir miyiz? Hacı İvazlar, Lala Şahin Paşalar nerenin askerleri? Biz bunları biliyor muyuz? Bütün bu soruların cevabı ve daha fazlası tarihe bakmak gerekir. İsmail Hakkı Uzunçarşılı'ya bakmak gerekir. O günkü tarihi anlatan mesela Aşık Paşazade'nin Tevarih-i Ali Osman'ına gitmek lazım. Ya da Zinkaysen'e, Halil İnalcık Devlet-i Aliye'ye bakmak lazım. Nikola Yorga'ya bakmak lazım. Bütün bu kaynaklara baktığımız zaman ortaya bir kafa karışıklığı çıkıyor. Kocaman bir kafa karışıklığı. Kaynaklar Sırpsındığı Savaşı ile acaba Çirmen'i birbirine mi karıştırdı? Deniyor ki bizim bütün bu hikayemiz şundan kaynaklanıyor. Ey genç çocuk, ey genç adam! İran İmparatoru Darius'a karşı savaşan 300 tane Spartalıyı, Yunan kolonilerinden olan Yunan Yarımadası'nda yaşayan 300 tane Spartalı, 300 tane Spartalı kendi ülkesini İran'dan gelip karma karışık etmeye çalışan, işgal eden Darius ve adamlarına karşı 300 Spartalı olarak ülkesini koruyan kahramanları nasıl ama? 300 tane Spartalı var. İnanılmaz bir rakam. 300 Spartalı bir İran ordusuna karşı savaşıyor ve durduruyor hakikaten. Uydurma ha, sakın inanma. Sakın inanma, bir uydurma hikaye. Deniyor ki ya sen 300 Spartalı'ya bakma kardeş. Sıkı dur.
70 bin askeri 800 kişi ile püskürten, durduran demiyorum, hallaç pamuğu gibi yere seren, mağlup eden Çirmen Savaşı'na bak. Lala Şahinlere, İvaz Mehmetlere, Murat Hüdavendigarlara bak. Korkunç bir rakam değil mi? 800'e karşı 70 bin. Piyasaya böyle sunuldu. Başlangıç olarak romantik anlamda güzel. Evet tamam. Vay be, 800 tane dede neler yapmış ya. Harika. 800 dede ile yaptığımız kahramanlık hikayesi. Yok işte ya. Yani tarih dediğim şey böyle olmuyor. Bütün kaynaklara baktığımızda 70 bin rakamı var karşı taraf için, 50 bin rakamı var, 20 bin rakamı var. Bizim taraf için ise rakam yok. Yalnızca 8 bin diyen bir kaynak var. Acaba bu bilgiyi kullanmak için Wikipedia'da yazan köşe yazarı 8 bin rakamını yazarken 1 sıfır eksik bastı, 800 mü getirdi? Benim aklıma bu geliyor. Çünkü bir tane kaynak var. Bir kaynak Türk ordusunun sayısıyla alakalı. Orada da 8000 rakamı geçiyor. Acaba 8000'i 8 3 tane 0 yapmak yerine bir sıfır az yazdı da 800 mü oldu? En masum izahı bu. Fakat hadi gelin tarihe bakalım. Tarih diyor ki operasyonel anlamda Çirmen Savaşı'nın öncesi ve sonrası. Orhan Gazi'nin oğlu Süleyman Paşa'nın önderliğinde ve himayesinde bir Gelibolu çıkartması ve Balkan topraklarına doğru bir ileri hamle yapılacakken uzun süre Gelibolu Yarımadası alınmaya çalışılıyor. Bizim Çirmen'e doğru, yani Sırplarla, Romanyalılarla, Macarlarla, Bulgarlarla ve o bölgedeki halkla yaptığımız savaşın aslında mahiyeti ve önceliği Süleyman Paşalara kadar, Orhan Gazilere kadar gelir. Çok uzun bir süre kaleyi alamaz Süleyman Paşa ve bir gün aynen böyle anlatıyor. Aynen böyle anlatıyor Aşık Paşa. Zade Tevari Ali Osman'ın da. Haydi toparlanın, Allah bizim burayı almamızı istemiyor. Allah bize burayı mukadder görmedi deyip tam toparlanıp gideceklerken hava kararıyor. Sabaha kadar burada kalalım, sabah da gideriz diye düşünüyorlarken gece yarısı bir deprem oluyor ve depremde kalenin duvarı yıkılıyor. Yıllardır giremedikleri kaleye ellerini kollarını sallayarak duvarından giriyorlar. O yüzden Gelibolu kalesine, bölgesine Tanrı Yıkuğu bölgesi denir. Tanrı tarafından yıkılmış denir. O günlerdeki ismi odur. Süleyman Paşa hedefini Gelibolu Yarımadası'ndan yukarıya, kuzeye doğru tutarak Edirne'nin fethine doğru giden bir yolu açar. Fakat ömrü mukadder olmaz. Babası Orhan Gazi'nin ölümünden sonra yerine Süleyman Paşa da öldüğü için, yani büyük oğlu öldüğü için 1361 tarihinde küçük oğlu Murat Hüdavendigar geçer. En az abisi kadar cevval, cesaretli ve zeki olan Murat Hüdavendigar abisinin bıraktığı Balkan Fütuhatı seferini tamamlar ve yukarıya doğru, Balkan topraklarına doğru ilerler. Edirne'yi alır. 1360'lı yıllar, 1370'li yıllar Osmanlı Devleti'nin Tekirdağ'ı, Edirne'yi, Kırklareli'ni, Doğu Trakya'yı, Batı Trakya'yı, Filibe'yi, İşkodra'yı, Sofya'yı, Varna'yı almak için çalışmaya başladığı yerlerdir.
O dönemlerdir. Sırpsındığı Savaşı Osmanlı Devleti'nin ordularının, askerlerinin batıya doğru Rumeli topraklarına, Balkan topraklarına doğru akımını engellemek için Sırplılar önderliğinde başlatılan bir harekattır. Macar Layoşlar da bu Sırplara yardıma gelmiştir. Sırplarla birlikte Macarlar yaklaşık olarak Sırpsındığı Savaşı'nda 1363-64 sürecinde yapılan bu savaş kesin bir dille Osmanlı hakimiyetine geçmiş. Sırplar Osmanlı'ya vergi vermeyi kabul etmiş. Osmanlı'nın bir uydusu, bir vassalı, yani bir nevi köle devleti olmayı kabul etmiş ve Osmanlı'ya tabiyeti kabul etmiştir. Sırplar sınmıştır o savaşta. Bu yüzden Sırpsındığı Savaşı adı verilmektedir. Fakat Sırplar Osmanlı Devleti'ne olan bu mağlubiyeti bir türlü kabul etmek ve hazmetmek istemedikleri için bu savaşı devam ettirmek isterler ve 7 yıl boyunca mühimmat ve askeri takviyeyle kendilerini doldururlar. 1370-71 sürecine geldiklerinde Osmanlı'ya karşı bir karşı atak, bir hamle yaparlar ve Meriç Nehri'nin doğusuna doğru, Osmanlı topraklarına doğru gelirler. Osmanlı ahalisi Sırplarla mücadele etmek ve kendi topraklarını korumak için uğraşırlarken Edirne ha düştü ha düşecek haberleri gelir. Zira Meriç Nehri'ni geçmişler. Edirne ile Sırp, Macar ve Romanyalı, yani Eflak Boğdan Voyvodalıklarının askerlerinin oraya gelmelerine, Edirne'yi almalarına kilometreler kalmıştır. Böyle kötü bir durumda iken Osmanlı Devleti işte bu esnada 800 kişilik bir askeri birlikler. Bugünkü modern popüler YouTube ve bugünkü popüler modern tarih anlatımı 70 bin kişilik Sırp, Makedon ve Macar birliklerine karşı 800 kişilik bir askeri birliğin saldırmasıdır. Halbuki öyle olmamıştır. Lala Şahin Paşa önderliğindeki bir grup Murat Hüdavendigar'dan takviye bir birlik beklerlerken İvaz Paşa'ya da bunları belli bir süre durdur burada. Belli bir süre tut. Yardım gelene kadar, takviye bulunana kadar tut derler. O bazı kaynaklarda 8.000 diye geçer. Ama 20.000'den aşağıya öncü birliğin olmadığını, olamayacağını tarihi bilenler bilirler. İvaz Paşa arkasında bulunan asla 800 olmayan, belki 8.000, belki 20.000, belki ortasındaki bir askeri kuvvetle 70.000 kişilik nasıl olsa bir el uzatımı. Şu kadar mesafede bulunan Edirne'yi zaten aldık. Bu fetih bizimdir. Osmanlı'nın başkentini aldık. Bize bir mukavemet gösterilmedi. Zaten savaşı kazandık duygusuyla çadırları kurmuşlar. Atların eğerlerini boşaltmışlar. İçki içmişler. Eğleniyorlar. Sabaha kadar mutlu bir biçimde eğlendikten sonra doğan güneşle beraber belki de şampanyalarını tokuştura tokuştura kahvaltılarını yapacaklar ve Edirne'ye o halde girecekler. Bütün psikolojileri ve duyguları bu yöndeyken öncü birlik komutanları sarhoş bir biçimde bulunan ve zaten kazandık zafer psikolojisi içerisinde bulunan Sırp ve Macar askerlerine karşı bir ani atak yaparlar.
Gecenin en zifiri karanlık anında saldırırlar ve bu saldırı anında paniğe kapılan Sırp askerleri kılıçlarını, oklarını, mızraklarını, zırhlarını bir yere bırakmış, atlarını boşaltmış, içki içmekte olan ve sarhoş olan insanlar ani bir biçimde kaçmaya başlarlar. Arkalarında Meriç Nehri, önlerinde Osmanlı askeri. Ne yapacaklarını anlamayan Haçlı kuvvetleri, 70 bin kişilik kuvvetler bir anda bozguna uğrar ve birbirlerini vururlar gece yarısı. Karşısında kim olduğunu anlamadan vururlar. Vururlar, vurulurlar, ölürler, öldürülürler vesaire ve Osmanlı paşaları kafa kopartırlar. Osmanlı'nın akıncı birlikleri içeriye sızar ve o savaş esnasında Sırp, Ulah, Leh, Macar, Eflak, Boğdan ve takviye kuvvet olarak Podolya beyliklerinin prenslerini savaştan çekip çekip öldürürler. Kendi komutanlarını, kendi prenslerini, kendi beylerini, kendi voyvodalarını ölü halde bulan, ölü halde gören, az evvel saydığım, şimdi kalabalık olmasın bir daha saymayayım, bütün kuvvetler bozguna uğrar ve kaçmaya başlarlar. Bu kaçma esnasında birbirlerini iterek, şey düşünün, bir binada yaşıyoruz ve deprem oldu. Kapıya doğru koşuşturma gibi bir bocalama esnasında insanlar o Sırp, Macar, Ulah, Leh, Eflak, Boğdan, Podolya askerleri Meriç Nehri'ne girerler ve Meriç Nehri'nde boğulurlar. Meriç kıyılarında birbirlerine sığınan, saklanan askerler Osmanlı askerlerinin kılıçlarından kendilerini kurtaramazlar. Yerli kaynaklar der ki, kronik kaynaklar der ki o gün Meriç Nehri Haçlı askerlerinin kanlarından kıpkırmızı aktı. Dakikalar boyunca, saatler boyunca Meriç Nehri kıpkırmızı kaldı. Üzerinde de boğulan, ölen, öldürülen, boğazı kesilen, bıçak yarası alan binlerce Haçlı askeriyle doluydu. Günün sonunda şafak söktüğünde Osmanlı ordusunun geneli gelmeden öncü birliğin yapmış olduğu bir hamle ile düşman kuvvetlerinin perişan olduğu, kaçtığı, kaçarken birbirini vurduğu, ezdiği, Meriç Nehri'nde boğulduğu, Meriç Nehri'ni kıpkırmızıya boyayacak kadar kana bulandığı bir manzara ortaya çıkar. Ve kesin bir dille Sırpsındığı Savaşı'ndan 7 yıl sonra bir Sırpsındığı Savaşı ya da Osmanlı kaynaklarına göre 1. Meriç Savaşı'ndan 7 yıl sonra 2. Meriç Savaşı yapılır. O savaşı da Sırpsındığı Savaşı'nı kazanan Osmanlı gibi tekrar Osmanlı kazanır ve tarihe Çirmen Zaferi olarak geçen zafer bizim lehimize, Avrupalı ve Haçlı ordularının aleyhine yazılır. 300 Spartalı'ya karşı 800 Osmanlı askerinin muhteşem savunması ve akabinde gelen saldırı taktiği diye bugünlerde YouTube'da ve her yerde karşımıza çıkan savaşın aslı, esası ve oluru en yalın haliyle bundan ibaret. Bizler de isteriz 800 kişiyle 70 bin kişiyi yenmeyi ama maalesef Bu şehir efsanesinin, iyi niyetle söylenen bu şehir efsanesinin Wikipedia'daki kaynağından başka bir tek kaynak dahi yok. Başta dedik ya, Wikipedia'da de bunu kaynak olarak kullanan kişi belki de 8000 yazacaktı. 1 0 yanlış yazınca, eksik yazınca 800 olarak kaldı. Şehir efsanesi güzel ama biz bu bilgileri tarihi kaynaklara, kronik kaynaklara ve bugünkü ciddi kaynaklara, kimlere? İsmail Hakkı Uzunçarşılı kroniğine, Nikolay Yorgan'ın Büyük Osmanlı tarihine, Zinkaysen'in Osmanlı tarihine, Halil İnalcık'ın Devlet Ali Osmani kitabına ya da Ahmet Şimşirgil Hoca'nın Kayı kitabına başvurduğumuzda 800 rakamını maalesef göremiyoruz. Gönül isterdi ki olsun ama olmamış, oldurmamışlar. Çirmen Savaşı efsanesi en yalın haliyle böyledir. Eğer gönlünüzü hoş etmek istiyorsanız 800 rakamını ifade eden YouTube videolarını seyredin. Eğer gönlünüz tarihi ve gerçek, hakiki kaynaklardan Çirmen'i incelemek istiyorsa tüm ekranda kalın. Burada hikaye yok, burada efsane yok, burada rivayet yok, burada şehir efsanesi yok. Burada ancak ve yalnız kaynaklar eşliğinde gerçek, orijinal ve objektif tarih var. Allah fırsat ve ruhsat verirse başka bir programda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Ceka Elektronik Aksi Tarihi sundu.